Algılarınız bozuk. Siz ölmüşsünüz. Ölüye söz geçirilemediği gibi müttaki olmayana söz geçirilemez. Kim o diri olan müttaki? Gayba iman ediyor. Gayip ne demek? Gözle görülmeyen bir dünya var. Tabii ki onun başında önce Allah Celle Celaluhu var. Gözle göremediği, eliyle tutamadığı, fiziksel bir varlık olmayan, o görünmez varlığın farkında olan insan. Bu diri. Ölüm ötesi var, henüz görmedik. Onun da farkında. Ahiretin farkında. Ve yukimûnes-salâh. Yaratan ile çok sıkı bir ilişki içerisinde. Namazını ikame ediyor. Nasıl ikame ediyor? Öyle bir frekans ve anteni var ki Allahu Ekber dediği zaman ötelerle bağlantı kuruyor. Kim gibi? Peygamber aleyhisselam gibi. Namaza durduğu zaman dünyayı ve her şeyi unutuyor. Adına ne deniyor bunun? Huşu. Hadis-i şerifin ifadesiyle namaza durduğu zaman içerisinden tencere, kaynayan tencerenin fokurdaması gibi ses geliyor. İçerisi fokur fokur kaynıyor. Kalp güm güm atıyor. Bu kalbe ne oldu? Yüksek gerilimin karşısında. Elektrik alıyor. Canlı. Namazı böyle kılıyorlar. Canlı bir namaz. Göremediği Allah'ının farkında. His dünyası adeta tavan yapmış. Beden neredeyse devre dışı. Onun için de namazdan bir türlü çıkamıyor. Bizim namaza bir türlü giremediğimiz gibi.